Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkcan Gümüşışık, BÖTE 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle elektronik devre elemanları final ödevimi yapacağız. Dersin öğretmeni Çelebi Uluyor. Ödevimde kara şimşek devresi oluşturacağım. Kullanacağım malzemeler: 1 adet breadboard, 1 adet bağlantı kablosu, 7 tane jumper kablo, 6 tane farklı renklerde led, 6 tane 220 ohm direnç, bir tane Arduino kartı. Projemizi yapmaya başlayalım. Öncelikle ledlerimizin kısa bacakları ikisi kutba gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ben zaman kaybı olmaması açısından ledlerimi koydum. Şu an yerleştiriyorum. Breadboard'umuzla Arduino'muz arasında iletişim kurabilmek için breadboard'umuzun eksi kutbundan Arduino'muzun GND pinine bağlantı kuruyoruz. LED'lerimizin patlamaması amacıyla LED'lerimizin boşta kalan ayaklarıyla 220 ohmluk dirençler kullanacağız. Şimdi bu dirençleri yerleştiriyoruz. Son aşama olarak dirençlerimizin boşta kalan ayaklarından Arduino'muzun pinlerine bağlantı çekmek. Şimdi sırayla yerleştiriyoruz bu pinleri. Pinlerin herhangi bir sıra önemi yok. Sadece yanma sırasını belirleyecek. Şimdi bilgisayarımıza geçip kodlama aşamasına başlayabiliriz. İlk olarak Arduino IDE uygulamamızı açıyoruz. Daha sonra void setup ve void loop kısımları direkt bulunuyor. Ben burada kodlarımı hızlı anlatmak amacıyla direkt yazıp karşınıza getirdim. Öncelikli olarak const int, yani dizi tanımlamamızı sağlayan değişkenlerimiz. Dizi değişkenimiz olarak led belirledim. Daha sonra köşeli parantezlerimizi açıp kapattım.
Şimdi ise ledlerimizin bağlantılı olduğu pinlerimizi belirttik. Ben ledlerimi 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. pinlere takmıştım. Daha sonra void setup kısmına geçerek for döngüsüne başlatıyoruz. Pin mode ledimizin in, output mu, input mu olduğunu belirtmemizi sağlıyor. Asıl işi yapmamızı sağlayan void loop kısmı. Çünkü ledimizi yanıp söndürme işlemi void loop kısmında gerçekleşiyor. İki tane değişken oluşturacağız burada. Birinci değişkenimiz i diyelim. İkinci değişkenimize ise j diyelim. İlk değişkenimiz bu devreyi yakıp söndürmeyi sağlayacak dümdüz. Diğeri ise tam tersine yanıp sönmeyi sağlayacak. Delay burada milisaniye olarak belirtiliyor. Ben bunu 50 milisaniye yaparak daha hızlı yanıp sönmesini sağlatıyorum. Digital write ise high mı yoksa low mu olduğunu belirtmemizi sağlıyor dizimizin. High ise ışık veriyor, low ise ışığı kesiyor. İki türlü de aynı şekilde devam ediyor ve ledimiz yanıp sönüyor sürekli olarak. Şimdi ise run edelim. Run ettikten sonra şu an derleme aşaması yapılıyor. Derleme aşaması bittiğinde bu şekilde yanıp sönmeye başladı. Arduino'muzla bilgisayarımız iletişim halinde devam ediyor çünkü. Şimdi projemizin sonuna gelmiş olduk. Projemizin kodlarını ve devre şemasını yorumlara bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.